2026 Survivor Ünlüler ve Gönüllüler 1 Ocak itibariyle başlıyor. Ama bu sezon işler biraz daha farklı işleyecek, en azından bu kanalda. Biz de yarışmayı Low Poly Survivor evreninde ve kendi yorumumuzla adım adım takip edeceğiz. Sözü uzatmadan ünlüler kadrosuna hızlıca bakalım. Ünlüler kadromuz oldukça sportif bir ekip olmuş. 3 tane başarılı sporcu ekipte yer alıyor. Hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş forması giymiş eski futbolcu Mert Nobre. Yine Fenerbahçe'de forma giymiş milli voleybolcu Meryem Boz ve başarılı boksörümüz Serenay Çetin. Ünlüler Adası'nın bu yıl güçlü olduğu diğer bir konuda sanırım albüm çıkarabilme kolaylığı olacak. Yine 3 tane müzisyenimiz var. Yıllardır halkımızın oy atmamak için kendini zor tuttuğu Bayhan var. Bayhan'ın haricinde yıllardır hayatımızda olan Keremcan ve Dilan Çıtak da kadroda yer alıyor. Ünlüler ekibinin son parçasını ise oyuncular oluşturuyor. Kadroda Türk sinemasının efsane ismi Cüneyt Arkın'ın oğlu, oyuncu Murat Arkın, son dönemde birçok iddialı dizi projesinde izlediğimiz Serhan Onat, sonsuzluğa uzanan arka sokaklardan tanıdığımız Deniz Çatalbaş ve Selen Görgüzel'i görüyoruz. Benim şahsen bu sezon ünlüler takımında performansını en çok merak ettiğim isim Bayhan olacak. Peki siz ünlüler kadrosunu nasıl buldunuz? Bu kadro şu an şampiyonu barındırıyor olabilir mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Birlikte takip edelim.